Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Geldik zamanların kullanımına. on dokuzuncu haftadayız. İngilizce'de belirli zamanlara işaret edilirken muhtelif edatlar kullanılıyor. In, on, at tarzı. Ee, biz genelde D D A kullanıp geçiyoruz. Tamam, D D A da İngilizce tercüme ederken ne yapacağız? In mi diyeceğiz, on mu, at mi, ne yapacağız? Şimdi şaşırıp kalacağız. In edatı. Şimdi haftalar, aylar, yıllar, mevsimler, çağlar ve günün üç vakti anlatılırken kullanılmaktadır in edatı. Şöyle bunu da kırmızı yapalım. Biraz daha güzel olur. Mesela üç hafta içinde, üç haftada in three weeks. Haziran'da derken in June. Burada aya işaret ediliyor. Yıla işaret ediliyor. In nineteen seventy. İngilizler şey yapar arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş demez, on dokuz yüz yetmiş der, tamam mı? nineteen seventy. In fall, sonbaharda mevsime işaret ediyor. In twentieth century, yirminci yüzyılda çağa işaret ediyor. Bir de morning, afternoon, evening, bu günün şu üç vakti için yine in diyeceksiniz. On edatı ise cuma günü derken on Friday diyeceğiz. In Friday demeyeceğiz. Tamam mı? At Friday demeyeceğiz. On. Pazar sabahında derken günün belirli bir vakti var burada. On Sunday morning diyeceğiz. Bir de kesin bir tarihte. Yani, e, bin dokuz yüz yetmiş gibi, Haziran gibi değil de şöyle yirmi bir Ocak gibi kesin bir tarihte on January, January twenty-one, yirmi bir Ocak'ta. At edatı bir saati, gün içinde belirli bir zamanı, bazı özel kutlama günlerini ve kesin bir vakti belirtirken kullanılıyor. Mesela e, at six o'clock, saat altıda belirli bir saat. At night, günün belirli bir vakti, vakit aralığı. At noon, gündüzün. At midnight, gece yarısında, o da günün belli bir vakti. At Christmas, Noel'de, kutlama günü. At sunset, kesin bir vakit. Tam gün batımı kesin bir nokta. At sunrise, gün doğumu, kesin bir vakit belirtiyor. Tamam mı? Geçelim yeni kelimelerimize. Burada niye bir başlık yok? Hemen ekleyiverelim. Yeni kelimeler diyelim. Nobody, hiç kimse. Education, funny, furniture, adult, possible, homework, information, love, member, join, silent, sugar, water, weather, work, impossible, Person, news, fight. Nobody is perfect. Şimdi nobody'nin kullanımına bakalım. Arkadaşlar nobody bizde hiç kimse mükemmeldir demiyoruz. Hiç kimse mükemmel değildir diyoruz ya. Olumsuz cümle. Ee, İngilizler bunu hep olumlu kullanıyor. Hiç kimse çocuk değildir. Nobody is a child. Hiç kimse gitmedi. Nobody went. Şu yazalım isterseniz. Bir tane daha ekleyelim şöyle hatta. Hiç kimse gitmedi. Nobody went. Bakınız gitmedi. Olumsuz yapıyoruz. Nobody e, didn't went demiyorsunuz. İşte didn't go demiyorsunuz. Yani kalkıp da olumsuz yapmıyorsunuz fiili. Fiil olumlu kalacak İngilizce'de, tamam mı? Cümle olumlu cümle olacak. Nobody Türkçe'de olumsuz yapılıyor. Bazı kelimelerin çoğul hali yok arkadaşlar. Mesela water, burada su, şeker verdik ya. Bunların çoğul hali kullanmaz. Yani waters olmaz. Sugars olmaz, tamam mı? Çünkü bunların çoğulu olmuyor. Başka ne vardı? Şu geçişli fiilleri tekrar yapalım. Arkadaşlar katılmak, ona katıl diyorsunuz ya. Join it. Şimdi bu geçişli İngilizce'de onu katılmak diyorsun. Mesela e, join the game, oyuna katıl. Join to the game değil. Join the game. Direkt olarak geçişli bir fiil. Fight de aynı şekilde. Şimdi dövüşmek, e, fight it, fight to it değil ya da fight with it değil. Fight it, onunla dövüş. Yani onu dövüş diyor İngiliz. Bunu da unutmayalım. If you were young, what would you study? If I was young, I'd study medicine. And you? I'd study literature. Herkese kolay gelsin.